Arkadaşlar bugünkü konumuz Türkiye'nin ovaları. Türkiye'nin ovaları. Türkiye'nin ovaları iki gruba ayrılıyor. Bir kıyı ovaları, ikincisi iç bölge ovaları. Kıyı ovaları daha çok akarsuların taşıdığı alüvyonların bir kıyı boyunca birikmesi ve kıyıyı doldurmasıyla oluşan ovalardır. Genellikle Akdeniz, Karadeniz ve Ege Denizi kıyılarında bu şekilde akarsuların biriktirdiği ovalar vardır diyoruz. İç bölge ovalarımızın da büyük çoğunluğu tektonik hareketlerle meydana gelen çökmeler ve bu çökmeleri akarsuların getirdiği alüvyonların dolmasıyla oluşmuş ovalarımızdır diyoruz. Kıyı ovalarını ele alacak olursak biliyorsunuz ülkemiz e, üç tarafı denizlerle çevrili e, bir yarımada şeklinde ve her tarafta akarsularımız var. Akarsularımız denize doğru e, akmakta ve ülkemizin bulunduğu yerdeki denizlerde gelgit olayı çok güçlü olmadığı için, yani Medcezir gelgit güçlü olmadığı için buralarda e, akarsu ağızlarında delta ovaları oluşuyor. Nasıl oluyor bu? Şöyle çizecek olursak, bunu geç, birinci sınıf konularında hatırlarsak, efendim şu şekilde şöyle diyelim ki burası deniz, deniz, burası kara. Gelen akarsu ne yapıyor efendim? Dağlardan getirdiği toprakları, kumu, alüvyonları buraya dolduruyor ve şu bölge bir alüvyon ovası oluyor.
Alüvyon. Evet, delta.
İşte bu şekilde uzanan ovalara biz delta ovası diyoruz. Delta. Türkiye'de delta ovaları vardır. Ama okyanus kıyılarında bilhassa Hollanda, Belçika, Almanya gibi ülkelerde ise gelgit olayları güçlü olduğu için akarsuların denize döküldüğü yerde şu şekilde çukurlar oluyor. Bakın akarsu yine aynı şekilde toprak getirmiyor mu? Getiriyor. Getiriyor. Burası deniz.
Ama biriktirmiyor.
Fakat deniz gelgit yaptıkça buradaki toprağı içeriye doğru çekiyor.
Birikmiyor.
Birikmiyor değil mi hocam?
Ve burada çukur oluyor. Hatta gemilerin buralara girip limanların oluştuğu yerler meydana geliyor. İşte buralara biz ne diyoruz? Biz buralara Haliç diyoruz. Türkiye'de Haliç görülmüyor.
Tabii ki hocam.
Görülmemesinin sebebi Türkiye'de güçlü gelgit olayının olmaması.
Med Medcezir'in güçlü olması.
Medcezir'in olmaması. Evet, bu kısaca bu konuyu da özetledikten sonra Türkiye'nin kıyı ovalarından devam ediyoruz. Var mı burada anlaşılmayan bir şey? Yok. Daha önceden de bildiğimiz şey. Türkiye'nin kıyı ovalarına geldiğimiz zaman Türkiye'nin kıyı ovaları arkadaşlar şu şekilde e, bir kalemden alalım renk. E, e, önce Karadeniz'de Yeşilırmak'ın denize döküldüğü yer var.
Aynı hocam o şey.
Şu bölge Yeşilırmak'ın denize döküldüğü bu delta ovasının adı Çarşamba Deltası.
Bafra mı? Benim memleketim.
Çarşamba Deltası. Solunda ise bunun daha batısında Bafra Deltası. Bafra Deltası. Geçen derslerimizde de bunlardan bahsetmiştik. Şimdi öğrenciler hangisi Bafra, hangisi Çarşamba bazen karıştırıyorlar.
Bafra.
Şimdi alfabedeki harf sıramızı A, B, C diye gittiğini düşünürsek önce ne geliyor? A, B, B harfi Bafra, ondan sonra C, Ç, Çarşamba.
Bafra.
Yani alfabenin sıralanışına göre kafamıza kodladığımız zaman Bafra'nın önce Çarşamba'nın sonra geldiğini e, unutmayız. Bu şekilde e, e, bu e, Karadeniz'deki, Orta Karadeniz'deki kıyı ovalarımız.
Hocam Sakarya vardı. Sakarya nerede?
Sakarya Ovamız, Sakarya şu bölgede, Sakarya yine burada da e, Sakarya Irmağı'nın getirdiği alüvyonlarla dolmuş ovamızdır diyoruz.
Düzce'nin oralar.
Efendim e, kısaca baş harflerini yazayım. Sakarya Ovası. Efendim Ege bölgesine geldiğimiz zaman Ege bölgesindeki kıyı ovaları Bakırçay, Gediz,
Bakırçay. Küçük
Edremit.
Küçük ve Büyük Menderes.
Menderes.
Edremit.
Edremit Ovası var ama biz Bakırçay'dan başlayalım. Şimdi ovalarımız çok fazla olduğu için bütün ovalarımızdan söylemeyeceğiz. Yani Türkiye'de e, sadece bizim için çok gerekli olan, bilmemiz gerekenleri üzerinde duracağız.
Müfredatta olanları mı söyleyeceğiz hocam?
Bakırçay.
Dolayısıyla Bakırçay, Bakırçay, Gediz, Gediz, e, Küçük Menderes ve Büyük Menderes ovaları Ege bölgesinde bizim üzerinde duracağımız ovalar.
Gediz. Küçük Menderes.
Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes. Bunların da baş harflerini yazarsak Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes gibi bu şekilde kodlayabiliriz.
Büyük Menderes.
Akdeniz bölgesine geldiğimiz zaman Antalya Ovası var. Antalya Ovası e, tam delta ovası denilmeyebilir. Biraz karstik e, bir oluşum var burada. Ama Konyaaltı bölgesi delta ovasına girer. Antalya'nın Konyaaltı'nı biliyorsanız orası dolgudur. Ama üst kısım Antalya'nın biraz karstik yer şekilleri vardır. Silifke Ovası var.
Çukurova.
Silifke Ovası ve Türkiye'nin en büyük kıyı ovalarından bir tanesi Çukurova.
Hocam Çukurova nerede? Çukurova.
Seyhan ve Ceyhan akarsularının e, getirdiği alüvyonlarla dolmuş bir alan.
Arasında.
Antalya orası çok
Türkiye'nin büyük verimli bir ovası.
En verimli.
Bu ovaların en büyük özelliği alüvyonlar çok verimli olduğu için tarım için çok elverişlidir. Buralar tarım arazileridir. Şurası Antalya Ovası diyelim. Silifke Ovası ve Çukurova bu şekilde kodlamış olabiliriz.
Camit de var.
Başka pek çok ovalarımız var bizim ama bizim için gerekli olan bunlar. Diğerlerini e, ilerleyen zamanlarda öğrenebiliriz belki.
İnşallah.
Anladık mı? Kıyı ovalarımız bunlar. Evet, sorusu olan var mı?
Konya'nın üstü niye yeşil hocam?
Konya'nın üzeri için yeşil. Bu e, büyük bir iç ova olduğu için Konya Ovası çok geniş bir iç, Türkiye'nin en büyük iç ovalarından bir tane Konya Ovası. Çok duymuşsunuz. Onu ovaları yeşil renklerle göstermişler bu haritada onun için. Evet, şimdi geldik arkadaşlar iç ovalara. Buradaki renklerde biraz Şu şekilde. Şimdi haritada bir şey dikkatinizi çekiyor mu?
Konya çok Renk çok güzel.
Şimdi haritaya baktığımız zaman
Renk çok güzel.
Ortada hiçbir şey yok.
ovalar adacıklar şeklinde. Ortada pek bir şey yok ama belli yerlerde ovalar gruplanmış vaziyette. Belli yerlerde. Şimdi bu gruplanmada İç Anadolu, Türkiye'nin iç bölgelerindeki tektonik hareketler çok etkilidir. Tektonik hareketler. Depremler ve deprem sonucu olan çukurlar ve buralara e, alüvyonların dolması. Türkiye'nin en büyük deprem alanlarından bir tanesi neydi? Şunu silemedik. Kuzey Anadolu fay hattı Marmara bölgesinden başlıyor değil mi?
Çanakkale'den.
Şu şekilde bakın. Şöyle bakın, hep ovalar burada sıralanmış. Görüyor musunuz?
Evet.
Böyle gitmiş. Hep yeşillikler bir hat boyunca gidiyor. İşte bu tektonik ovalar her biri Kuzey Anadolu fay hattı.
Pak yolunda gidiyor.
Bu Kuzey Anadolu fay hattı, kısaca K A F dediğimiz fay hattının bulunduğu yerde, bulunduğu çukurlarda e, bu ovalar vardır. Efendim bakıyoruz. E, bunlardan belli başlılarını şey yapalım. Sapanca Ovası var. Sapanca Ovası. E, efendim Bolu Ovası. Bolu Ovası.
Ilgaz.
Ilgaz'ı geçelim, Ilgaz'ı. Şurada e, Erbaa, Erbaa ve Niksar Ovaları e, önemli.
Bilmiyorum ben sus.
Efendim Erzincan Ovası ve Erzurum Ovası.
Bir bir
E, Erzurum Kars Platosu var biliyorsunuz. Bu şekilde bakın bizim için gerekli olan ovaları söyledim. Bunları e, haritamızın üzerinde işaretlersek sayfa yüz on birde e, sizin için faydalı olabilir.
Hocam yer yok diyor.
O şekilde isterseniz fay hattını bakın, Yeşilırmak'ın bulunduğu yerde fay hattı bu şekilde uzuyor ve bu ovalar sıralanıyor. Kuzey Anadolu fay hattı. Birinci en tehlikeli deprem bölgesinden bir tanesiydi. İkincisi yine bize şu şekilde Hatay bölgesinden uzanan şöyle giden bir fay hattı. Buna da ne diyoruz? Doğu Anadolu fay hattı. Kaf'tı bunun adı. Kaf.
Dağ.
Öbürünün adı Daf.
Dağ.
Daf. Kaf ve Daf bu şekildedir. Ee, Doğu Anadolu fay hattının e, Türkiye'den ilk başlangıcı yine çok verimli büyük bir ova. Amik Ovası var.
Amik
Amik Ovası Hatay bölgesinde önemli bir ova.
G.
Afşin Elbistan Ovası, Afşin Elbistan Ovası, Malatya Ovası, Elazığ Ovası, Bingöl ve Muş Ovalarıyla bu ovaları da bitirelim.
Malatya Ovası. Evet.
Amik Ovası, Afşin Elbistan, Malatya, Elazığ ve Bingöl, Muş Ovaları bu bölgedeki diğer önemli ovalarımızdır diyoruz. Efendim Ege bölgesindeki kıyı ovalarından bahsetmiştik. İç bölgelerde Kütahya, Uşak, Gediz, Akşehir, Afyon, e, Balıkesir ovaları var. Bunların e, üzerinde çok durmayacağız. Bunlardan sınavda çok sorumlu olmayacaksınız. Ama büyük ovalar var.
Konya.
Büyük ovalar mesela bunlardan bir tanesi Konya Ovası.
Konya Ovası bu şekilde tektonik bir ova e, özelliği e, tam göstermeyebilir ama Konya Ovası da e, bizim sorumlu olduğumuz önemli büyük ovalardan bir tanesi. Harran Ovası, Ceylanpınar Harran Ovası bir diğer önemli ovamızdır diyoruz. İşte bu ovalar Türkiye'nin kıyı ovaları, iç ovaları şeklinde gruplandırılmaktadır e, diyoruz. Kıyı ovalarımız e, verimli ovalarımızdır. Tarım arazisidir bunların çoğu. Biliyorsunuz Konya Ovası Türkiye'nin en büyük buğday tarımının yapıldığı yerdir.
En büyük ovalarından biridir.
Ovalarımızla ilgili söyleyeceklerimiz kısaca bu kadar. Bugünkü dersimiz bu kadar.
Sorgu falan.
Var mı sorusu olan?
Yok hocam.
Yok.
Teşekkür.